Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar, deste jeneratörü oyunda kullanmayı en sevdiğim şeylerden birisi. Bugün jeneratörle peş peşe maç girip dörtte dört yenmeyi deneyeceğiz. Ama video gittikçe zorlaşacak çünkü kullandığımız kartları sonraki maçlarda jeneratör tekrar bize kullandırtmıyor. Bu arada videoya başlamadan bu videoya özel üç kişiye Pass Royale hediye edeceğim. Yoruma Instagram adınızı bırakıp yanına hediyeye katılmak istiyorum yazıp videoya beğeni atmanız yeterli arkadaşlar. O zaman ilk destemizle başlayalım. Destemizin ilk kartı geliyor. Hmm, şimdi hepsi güzel tabi ama evrimli oduncu ben tercih ederim. Ben burada alev alacağım çünkü eğer dev destesi yapabilirsek, yani denk gelirse süper olur. Ben iki iksirlik büyü istiyorum. Diğer kartlarımız şu an çok pahalı. En iyisi kartopu bence burada. Şimdi korumalar gibi bir kartı <laughs> seçmemek bence büyük ayıp olur. Avcı ı-ı, güzel kart değil. Şok birliği de güzel kart değil. Buz büyücü ya, ben seviyorum. Şimdi madem oduncu oynuyoruz, hızlı koşan kartlarla baskı kartlarına ihtiyacımız var. Altın şövalye tabii ki de. Ha bak, baskı dedin mi atak kartı koçbaşıdır. Daha iyisi yoktur hatta. Şimdi eğer destemize buz ruhu alırsak rakibi döngü dışı bırakabiliriz. O yüzden tabii ki de ben burada buz ruhu alacağım. Ve evrimli koçbaşını tabii ki de evrim olarak kullanacağız. İki tane baskı evrimi var. Savunma kuvvetli, buzcu artı korumalar. Daha ne isteyebiliriz? Kopyalıyoruz. Hiçbir hile hurda olmadan geliyoruz buraya. Yapıştırıyoruz. İlk destemiz çok güzel. Hadi başlayalım. Evrimli kartla açılış yapmak güzeldir. Bu arada videonun devamında hiçbir şekilde korumalar, alev topu, buz ruhu gibi böyle temel kartları kullanamayacak olmamız bence sıkıntılı bir durum. Kaçırdım o balıkçıyı. <laughs> İnanmıyorum. Altın şövalye. Bir şey diyeyim mi? Hemen tersten girelim koçbaşıyla beraber çünkü Pekka'yı korumayla halledeceğiz. Tam zamanda saldırdık bence şu anda. Korumaları bu pozisyondan basmayalım çünkü eğer büyü atarsa Pekka bir anda kuleye yaklaşır. O yüzden geriye doğru çekiyoruz. Adam hakikaten hazır bekliyormuş. Öbür kulenin yardımıyla şu anda on altı seviye Pekka'yı rahatça kestik ya. Bu arada rakibi erken yakaladıysak genelde ben üç taç oynamaya çalışıyorum videolarda. Adam köprüden dev goblin basabilir bu arada. Bombacıyı boş göndermez. Evet. Bombacı oduncuya vururken korumalar basalım. Bence bu ayrıştırmayı yapmak çok değerli bir şey. Sonra bu kartlarımız atak yapacaklar. Hatta şöyle yapalım mı? Adam bu kartlarla uğraşırken biz üç taça saldırmaya çalışalım. Geldi koçbaşı. Hangi tarafı savunacak çok merak ediyorum. Sağ tarafı alıyoruz şu anda. Eyvah eyvah dur. Şu an sıkıntı var. Adamın on altı seviye Pekka'sı olacak. Ve bizim elimizde sadece beş iksir var. Evet, çok geriden başlıyoruz defansa. İksir anlamında geriden başlıyoruz yani. Şu an elimizdeki kartlar bence Pekka'yı savunmaya yetmez. Bir de on yedi seviye olacak birazdan. Bu tarz durumlarda desteği döndürüp en uygun kartı getirmek lazım hele. Mesela korumalar geldi şimdi. Yalnız bu maçı var ya, korumalar sırtladı resmen. Korumalar olmasa bu maç çok farklı olacaktı. Oduncu tam canlı çıkıyor. Balıkçı atabilir diye ortadan bir altın şövalye bırakalım. Çek kendine, özellik basacağım.
<laughs> Altın şövalye nereye gidiyorsun ya? Evet arkadaşlar, videoya üç taçla başlıyoruz. Bakalım sonraki destemiz bu kadar güzel olacak mı? Zannetmiyorum olacağını ama hadi bakalım. Arkadaşlar bakın, birinci sekmede duruyor bizim önceki destemiz. Yani istesem de o, o kartlar gelmeyecek. Hadi başlayalım. E, tabii ki şimdi Valkür varken ben riske girmek istemem yani Valkür. Ha, şimdi atak kartı olarak seçtirtiyorsan <laughs> ben sana söyleyeyim, Mega Şövalye atak kartı değil. Dev Goblin'e yardımcı lazım. Domuzlar tek başına atak kartıdır ya. Domuzlarla en iyi giden büyü tabii ki de <laughs> söylemeye gerek yok ama depremdir, daha iyisi yoktur. Çok yönlü diye avcı alacağım. Çünkü savunma kartımız yok. Üç taş alacak halim yok yani. Ha, buz golemi zaten taze güçlendi. Bir de domuzcukları çok iyi tanklayabilir. Şimdi deprem artı tomruk kombosu çok meşhur güzel bir kombodur. Ha, şimdi Dart evrimi güzel, hayır diyemem ama şöyle bir şey var. Dart'ı neyle sinerji yapacağım hani? <laughs> O yüzden uçan makine almak en doğrusu çünkü destekleyecek bir yandan. Ha, zor soru. Fıçıyı alsam baitleyemem. Minyonlar eh, çok çok işime yaramaz. Ama dev iskelet harbi çalışır. Evrim olarak şunları aldık mı? Evet, destemiz fena değil bu arada. Ben beğendim yani. Hemen geliyoruz. Yapıştırıp yolumuza devam ediyoruz. Tomruk'la başlayalım. Bu arada önümüzdeki iki maçta Tomruk'la bir daha oynayamayacağız. <laughs> Aklıma o geldi şu anda. Dev iskeleti bırakalım. Dev iskelet kadar konforlu bir kart hayatımda ben görmedim. Bakın arkadan direkt bırakıyorsunuz rakip bir şey attığında. Sonra bombası patlıyor ve her şeyi süpürülüyor. Çok seviyorum yani. Direkt susturdum bunu. <laughs> Çok baş ağrıtır bu. Şimdi dev iskeleti kendi haline bırakalım, o gitsin. Arkadan biz avcı bırakalım madem. En mantıklı hamle bu şu anda. Aslında var ya, avcıyla buz goleminin denk gelmesi de çok büyük şans oldu bizim için. Birisi tanklıyor, diğeri vuruyor. Valkür'ümüz var, her türlü sol tarafı savunuruz. Valkür. Artı tomruk. Valkür ölme. Sen güçlüsün hadi. Mesela şunu şövalye yapamazdı. üç kartı birden vurdu. Böyle bir şey var mı ya? Oy, dev iskelete bak. Adam çok büyük yanlış yaptı bu arada. Dev iskeletin arkasında domuzcuklar var ya, bayağı iyi çalışır. Hem tanklanacaklar kuvvetli bir şekilde, hem de bomba patlayacak adam ne atarsa. Haydi bakalım, güzel geldik. Barbara rağmen vururlar yani. İzliyoruz. Şuna bak. üç tanesi çok sağlam vurdu orada. Depremimiz olduğunu bilmeden <laughs> toplayıcı attı. Adam şok olacak, çok üzülecek. Popüler olmayan bir deste oynamanın böyle avantajları var. Adam bilmiyor ki kartlarımızı. Destemizi bilmediği için avantaj elde ediyoruz bayağı bir. Güzel tomruk da koçbaşı vuracak. Ona yapacak bir şey yok ya. O kadar da değil yani. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, düşes bıçakları bittiğinde bayağı korumasız kalıyor. O yüzden önden buz golemi gönderip avcıyı tanklayalım. Avcı ne yapacak?
Mantıklı ama bayağı iksir kullanmış oldu böyle. Dev iskelet bırakalım çünkü <laughs> Valkyrie'nin burada dayanacağını zannetmiyorum. Bir de kraliçenin özelliği var şu anda. Bas özelliğini. Biz de Valkyrie basalım. Önden gitsin Valkyrie. Rakibe barbar bastırmasın. Arkasına domuzcuklar. Bir de tomruk sağlayalım. Barbar geliyor. Taktiğimiz çalışmadı. Ben bunu dördüncü arenadayken yapıyordum. Rakip iskelet ordusu atmasın diye önden Valkyrie gönderiyordum. Evrimli avcı. Yanında buz golemi. Kurtar bizi evrimli Valkyrie. Güzel güzel. Şimdi bunların arkasına bir de domuzlar basalım. Biliyorum barbar basacak ama başka çaremiz yok. Ne oluyor? Acaba kraliçe attığı için iksir mi bitti? Olabilir. Niye olmasın? Bayağı temiz öne geçtik. Biz maç boyu uçan makineyi kullandık mı? <laughs> Hatırlamıyorum attıysak da. Şimdi atalım. Adamda büyük büyü yok bir tane. Öldürecek bir şey yok. Buz golemini önden gidip ölmesi için attım. Avcı halleder onu. Şöyle yapalım, yine barbar atmasını engelleyelim önden Valkyrie gönderip. Valkyrie'yi bırakıyoruz. Arkasına domuzcuk basacağız. Biliyorum barbar atabildiğini ama arkaya doğru atmak zorunda kalıyor böyle yaptığımızda. Hadi domuzcuklar. Domuzlar üç tane vurdu gördüm. Dev iskeleti bırakalım madem ama çok arkadan basmıyorum. Köprüden çıkabilir. Güzel avcı. Başka bir şey atmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bizim yakın menzil harbi diyorum kuvvetli. Hani avcı bile kısmi bir yakın menzil. O yüzden bu maç sıkıntı yaşamıyoruz. Valkyrie'yi uzağa doğru bırakalım. Uçan makina. Tomruğu hemen atıyorum çünkü ruh basıyor sürekli. Avcı yetiş. O avcı nasıl ittirildi orada? Ya tek mantıklı açıklaması <laughs> evrimi koçbaşı ittirmiştir herhalde. Domuzcukları basmıyorum çünkü zaten öndeyiz. Hani çok sıkıştığımızda depremle döndürebiliriz. Adamda o bile yok. Oklar var sadece. Evrimi Valkür. Hadi be, koçbaşı kaçtı. Vurma. Son anda vurdu. Buz golemi. Bir şey diyeyim mi? Hiç problem yok. Zaten bir tane depremlik gerideyiz yani. Bir deprem attığımızda tekrar öne geçeceğiz. O yüzden sadece şu anda kartlarını biriktirtmemeye çalışıyorum. Şöyle Valkür. Güzel. Bir deprem basalım madem şimdiden. Adamın zamanını çalmak için domuzcuklar bastık. Biraz oyalansın diye. Sadece on beş saniyesi kaldı. Şu avcı köprüdeyken geçemez ki burayı. Dev iskelet. Biz yine bir garanti olsun deprem artı tomruğu yapalım. <laughs> Ne olur ne olmaz bir sürpriz çıkartır. Bence bu maç Bizans yedik. Yani şanslıydık.
Şimdi çok zor bir soru. Mezar taşını eliyorum. Kafes oynayalım ya. Pekka'nın şimdi yanında güzel bir şey çıkmaz falan. Barbar Vali bence en iyisi burada. Goblinlere tek atıyor en azından. Desteği hızlandırmak için tabii ki de iskeletler ideal. Ya bir şey diyeceğim. Şu an bize mezarlık destesi mi yaptırıyor? Yavru ejder alayım hadi alayım. Ha gelmedi mezarlık. Ben de bir yere götürmeye çalışıyor zannettim beni. Neyse köstebek alabiliriz. Yani mezarlığın muadili diyebiliriz. Hem de köstebek doğrudan vuruyor rakibin kuleye. Aa şövalye verdi bir de. <laughs> Bunu istesen denk getir. Aa zehir verdi. İnanmıyorum. Tabii mezarlık değil ama benzeri bir şey. Bak burada bir tık bozuldu ama bombacı hayır demem. Çünkü köstebek de inanılmaz gidiyor. Hatta evrimli kullanacağım. Köprüden basar basar dururuz. Deste böyle. Çok güzel deste oldu. Kopyalayıp geleceğiz buraya. Yapıştıracağız ve devam ediyoruz. Bu adam niye yüzünü ovuşturuyor? <laughs> Oyuna chat gelse sorardım. Köprüden bombacı basalım bir de. Pahalı bir atak ama çok güzel bir atak bu. Bombacı vuracak kuleye. İki defa vurdu. Dart'ın dibine şövalye atmaya çalışalım. Artı bir de barbar varliğe. Sağ tarafa bir tane iskelet yeter. Bu arada bence iksirimizi iyi kullanmadık yani. Bayağı agresif oynadık. Ona rağmen, ona rağmen şu an iyiyiz. Umarım iksir saymayı bilmiyordur. Şöyle yavru ejder. Şöyle bombacı. Bak bütün fıçıyı aynı yere atmasını bekliyordum. O yüzden yavru ejder basmıştım. İyi olmadı bu, hiç iyi olmadı. Yavru ejderi değerlendirmek için köstebek basalım. Adam bilinmezlik avantajını kullandı. Bilseydim fıçısı olduğunu ben barbar valimizi kullanmazdım. Bence bu farkı kapatabiliriz ya. Şu anda bin hasar falan gerideyiz ama çevrilir. Ben artık biliyorum yani destesini. Destesinde mesela fıçı olduğunu falan. Keşke başta öğrenseydik. Aslında var ya kimsenin bilmediği destelerle oynayacaksın küreselde. Acaba ne yaparlar? Bir ara yapalım mı? Ama yükseklerde yapalım o videoyu. Oo! <laughs> Top arabasını öbür tarafa attı. Oraya bir kafes şart. İskelet yetmez. Dur bakayım şey deneyeceğim. Oyun hatasını düzeltmişler mi? Düzeltmişler. Evet bu oyun bug'ıydı. Oyun hatası vardı. üç tane mızraklı aynı bir tane iskelete vurmaya çalışıyordu. Onu düzeltmişler. Yani niye düzeltiyorsunuz? Zaten güçlü, şöyle çaktırmadan devam etseydi neyse. Şaka bir yana tabii ki de öyle bir bug olmasın oyunda. <laughs> Saçmaydı yani. Evrimi bombacı bombası sayesinde arkaya doğru vurabilir yani. Kart atmaktan korkutur rakibi. Şövalye diplerine. Üçü birden nasıl şarjlandı? Onun dibine bir kafes. Güzel. Bizim artık saldırmamız gerekiyor. Zaman yavaş yavaş daralıyor. Çok bariz bir sol attı. Şimdi geliyoruz. Önce zehir tabii ki de. Tam böyle zehirin etkisi geçmeden köstebek artı bombacı yapalım. Hadi köstebek.
Bir kez vurdu. İki kez vurdu. Tamam. Fark yavaş yavaş kapanıyor. Yavaş yavaş kapatacağız bunu. Yavru ejder rakibi bayağı rahatsız ediyor. Çünkü onda şu anda bir tek dart var galiba havaya vuran. Şöyle bir zehir. Hem de kuleye vuruyoruz bir yandan. Fark yavaş yavaş kapanıyor. Dibine şövalye biraz daha güvenli olduktan sonra bastım şövalyeyi. Bu adama bol bol zehir köstebek yaptığında gerçekten bir şey yapamıyor. Aa, ben rakibin havaya vuran kartlarını sayarken serserileri saymadım. O kadar karttan saymıyoruz ki. Uzun zaman sonra ilk defa karşıma gelmiş olabilir yani. Muhafızlar kokusu aldım şu an. Bombacı köprüden bir tane vursa bile güzeldir. Bir tane sektir kuleye. Hadi be. Yavru ejder hala orada. Kafes. Sağ tarafa bir köstebek atmak vardı ya. Ama geç kaldık. Evet, serseriler var. Fark baya baya kapandı. Bu arada ben burada serseri kızlara zehir de atabilirdim ama bence bu maçta gerek yok. Zaten biz köstebek attığımızda vuruyoruz. Ha, vuramasaydım o zaman zehir basardım burada. Aa, soldaki kabadayı. Onu harbi bıraktı. Sol tarafa zehir. Galiba bu zehirle beraber öne geçiyoruz şu anda. Tabii tam sayamıyorum ama göreceğiz. Şövalye sağ tarafa. Şu darta biri bir şey yapsın artık. Barbar Vali. Kafes içine alsın. Darta bombacı. Bu desteğiyle asla kaybetmek istemiyorum. Çünkü mezarlık vari bir deste oynuyoruz şu anda ve bununla kaybedersem çok kötü olur. Kule zehir. Bence bir daha saldırmamıza gerek yok ama illaki saldırırız. Şöyle bir şövalye. Bombacı öldürecek fıçıyı galiba. Bombacı. Dibindeki goblinleri görmedi. Gör, gördünüz mü? Güzel zehir. Basmaya devam. Bir daha köstebek geldi. Bir daha zehir döndürdük. Hadi bakalım son otuz saniye. Köstebek mahvediyor. Orada keşke bombacı satmasaydı ama iyi oldu, aksiyon oldu. Bombacı dibindekine vur. Tamam, aldık, sorun yok. Galiba en son maç en zor maç olacak. Çünkü şu an en iyi kartları biz üç destemize aldık. Sona ne kaldı ben de merak ediyorum. <laughs> Göreceğiz. Yalnız vuracak o. Oy. Son saniyeleri çok heyecanlıydı. Geldi ilk soru. <laughs> Şimdi bence bu sorunun cevabı baştan belli. Tabii ki de Yıldırım. Başka bir şey olamaz. Ha, bu soru zor bak. Ne deste yapacağımızı bilmiyorum. Ama Pekka bana daha çok güven veriyor niyeyse. Çok ağır olacağını biliyorum destenin ama hadi bakalım. Madem öyle evrim olsun diye yarası alacağım. Belki ileride evrim çıkmaz diye. Yoksa mızrakla alabilirdim yani. <laughs> Soruya bak. Mezarlık olmaz Yıldırım'la. O elendi. Duvar yıkıcı atak kartı değildir. O yüzden elektrodev.
Ha, şimdi bence rakipte uygun büyü yoksa yine şok birliği de çalışabilir. Fişekçi bana tam güven vermiyor. Şok birliği biraz daha güven verdi. Oo, <laughs> zaten pahalı ve ağır vuran bir kartımız Pekka var. Prens'e gerek yok. Kare Prens alalım o zaman. Elektrodevi tabii ki de kasırga güzel gider. <laughs> Çok bariz bir soru. Bu ne? Ründevi hiçbir işe yaramaz. Felaket Kulesi'ne gerek yok. Pekka'mız var zaten, tank eritici. Şifacı. Öyle bir soru sordu ki şifacıyı almak zorunda kaldık. Evet, destemiz böyle. Bunu da kazanmaya çalışacağız son maçı. Bu kartlar kalmış, yapacak bir şey yok. Başlayalım madem yarasayla. Normalde başlamayacaktım. Şu kartlara bakar mısın? Pekka, Elektrodev, Yıldırım. Kara Prens basalım bari. Defans yaptıktan sonra şarjlandığı için şifacıya kıyasla en azından bir atak değeri var yani, <laughs> değil mi? Şuna bak. Şifacıyı ben nerede kullanayım ki? Atalım madem burada. Elimizdeki kartların iksir ortalaması herhalde beş falan. Oraya Pekka atmak şart. Umarım önüne dev atar. Bu da olur, bu da olur. Arkasında şifacı var. Ne işe yarayacaksa artık. Şok birliği öyle bir çarpar ki burada. Of. Yarasalar. Dev yürüyemiyor şu anda. Arkadaşlar sağ tarafa bakın, sağ tarafa. Düşesin vurduğundan çok şifacı can dolduruyor. Ana kule otomasyonu yapalım. Böyle bir destenin çalışmaması lazımdı ya. Çok saçma. Ama Clash Royale'de şöyle bir gerçek var. İstersen jeneratörle oyna, istersen rastgele deste butonuyla oyna. Eğer maç denk getirebiliyorsan o maçı yenebiliyorsun. Eşleşmenin sende olması lazım. Kara Prens'i sağa doğru attım birazcık çünkü ana kule çalışsın diye. Bu arada şöyle bir şey var. Adam Elektrodev'e karşı bile zorlanıyor. <laughs> Düşünsenize, Elektrodev'e karşı neyi var bu adamın? Tek bir şey var. O da Prens. Prens de yeterli değil aslında. Tek hata yapmayacağız o kadar. Mesela şu an arkadan Elektrodev basarsak ne yapar? Bir anda saldırmaya çalışır. O yüzden şifacı basmak daha mantıklı. İyi basalım madem. Adam başlamıyor. Tersten saldırırsa da kapı gibi Pekka'mız var ya. Her türlü savunuruz yani. Hadi şifacı. Önüne isterdim bir tane elektrodev basmak ama kule takası yapmasına izin veremeyiz. Şok birliği. Şu oduncu erkenden imha etmemiz lazım yoksa kulenin yakınında öldüğünde kuleye yapıştır. Pekka yapıştıralım. Adam dayanamadı, en sonunda atağa çıktı. Sağ tarafta yarasalar çok tehlikeli. Düşesin vurduğundan hızlı can doldurmasa da çok yakın can dolduruyorlar şu an. Hala ölmedi yarasalar. Bir tane yarasaya bakar mısın? Bu ne böyle, çok iyi. Şöyle bir şok birliği. Yarasayı basmıyorum. Önce büyülerini kullansın.
Kullandı, şimdi basmaya gerek yok bence ya. Ortaya çekelim. Niye bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Sağ tarafa zaten yıldırım basacağız. O yüzden köprüden bir elektro ev. Savunursa kaybedecek, savunmazsa da kaybedecek şu anda. Buradan ne görüyoruz? Bütün olay anti olmak veya olmamak. Tabi orta eşleşmeleri yenmek gerekiyor. Olay ayrı. Sağ kuleyi aldık, solda aldık. Ve maçları peş peşe yaptığımızı göstereyim arkadaşlar, bir dakika. Maçların hepsi böyle peş peşeydi. Daha kupa kasmaya başlamadık ama yakında başlamaya niyetim var arkadaşlar. Ona göre o zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Çekilişi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.